Yepyeni bir videodan hepinize merhaba canlar. Kömür Elo'dayım. Daha doğrusu derecesiz maçtayım. Kömür Elo sayılacak K D'lerde bir hesaptayım. Kömür Elo, kömür şerifimizle bir challenge yapmaya çalışacağız. Ufaktan desteği olsun diye de tabii ben kolsuz olduğum için Raze'in skill'lerini kullanacağız canlar. Biliyorsunuz bir de komple bir headshot meselem yok benim. Bak mesela ilk ilk kurşunu atamadan cana bak. Buradan gelirler mi? Oo, adam adam. Şu bir.
Spike A'da düştü.
Lan ne öyle geliyorsun, ödüm koptu. Güzel uçtu bu arada. Benim de elim ayağım birbirine dolandı. Canlar sesim için de özür dilerim. Grip olmuşum. Ama korkmayın, korona değilim.
Bize ne amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
Jet abimiz nerede? Orada, burada, şuradadır.
Son on saniye.
Lan şimdi gidip öbür tarafa bombayı kurarsa hiç şaşırmam ha. Abi ilk round'dan da silah kaçırmazsın, korumazsın yani. Canlar bu arada like atıp abone olmayı, ya ufaktan da olsa bir yorum yazmayı ihmal etmeyin. Yapmamı istediğiniz challenge'lar olursa da yorumda belirtin. Buradan gelen var mı? Yokmuş. Sanırsam B yok. Var. Kızım ne vuruyorsun öyle ya? Bir heal verenimiz olsa diyecektim.
Bir düşman kaldı.
El bitti. La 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 adam gelmiş ama. Kör olmadı kimse çünkü çok erken patlattım. Oğlum adamlar girmiş bile ya.
Spike A'da düştü.
Lan vurmayın oğlum, ben de vurayım, ben de vurayım. Lan.
Dolduruyorum.
Lan dur bari şu bombayı atayım. Orada mı? Oğlum adam burada değilmiş ki.
Tertemiz.
Bana adam bırakmadılar ya.
Bomba dostum yolda.
Oo, hepsi buraya geliyor. Ananı arvadını. Ödüm koptu. <laughs> İkisi birden çıkınca cross bileme sekti ya. Karambole aldım. beş kilo olmasa kilo alamamış olacağım canlar. Buradan bastırıyorlar yine. Ben şuradan bir arkalamaya çalışayım. La.
Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Ay, videodan çıkın, abonelikten de çıkın. Oğlum sıktım sıktım sadece iki tanesinden yüz on damage ne ya? Neresine vurdum ben adamın, kulak memesine mi? Kız koşma kız.
Spike A'da düştü. Hadi hadi hadi. Bomba! Bu taraftan.
Annem ona atmasa mıydın?
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama çok ayıp yaptın. Hacı bu benden de kolsuzmuş. Oğlum adamlar B'ye girmişler ya. Oha operatör ne ya? Oğlum hepiniz buradan gelmese miydiniz?
Spike yerleştirildi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanki öl öl lan, iki body nasıl yüz on vuruyor bu silah? Bak B'ye geldim, A gelecekler. A gidiyorum, B geliyorlar. Arkalamayı da beceremiyoruz. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Spike yerleştirildi.
Ya <laughs> abi iki body yüz on ne ya? üç oldu bu ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Kaçın. Oğlum adamların geldiğini görmeden nasıl hareket edeceğim ya? Kimi öldürdüm la ben?
Bir düşman kaldı.
Geber. Oh be. <laughs> Bel yani şerifle almadım ama iki adam aldım en azından. Bunlar bu sefer A gelecek. Ben B gitmeye karar verdim ya. Öl. Adamı götünden vurdum. Dur kanki. Ay headshot attım. Nasıl headshot attım la ben? Burada burada.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
<laughs> Adamın içine girdim. <laughs> Adam da neye uğradığını şaşırdı. <laughs> altı beş. Maçı vermememiz lazım ama maç dondu. Allah oyun çöktü. <laughs> Oyun niye çöktü lan az önce? altmış ping ne oğlum ya? Şöyle hızlıca oynasam. Hacı öl öl.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Yes.
Bir düşman kaldı.
Oğlum nereye ışınlandın? Niye ışınlandın buraya? Abi sen tam bir avelsin ya. Bak adamı arkaladı, vuramayacak. Daha lafım bitmedi ya. Yemin ederim lafım bitmedi ya. Canlar biliyorum kolsuzum ama bir like'ı bir aboneyi hak ediyorum bence. Sen önden git öl. Tamam mı? A'dan açılan var. Hacı ilk sen mi girsen? Oğlum geç önümden, bir blok yapma la.
Bir düşman kaldı.
O evvel ne geziyordu orada? Bu buradan geldiğine göre burada kimse yok. Oğlum sen oradan gelmedin mi? O adam nasıl orada öldü? Kill almadan da el almak mümkünmüş. Bak şimdi. Bombayı bu aldı ya, kesin düşürecek bombayı. Kanki öküz gibi koşmasan mı? Neyse koşun artık. Nereye attın? Niye attın? Ne sebeple attın?
Çanta yolda. Çanta yolda.
Lan aşağı nasıl düştüm? Oğlum yetenek bile mi kullanamıyorum ya? Ne kolsuz adamım ya.
Orada.
Kaçın oğlum. Gerçi ben Spike derdinde niye varım ki? Siz şunu alın. Ben öldürme derdine düşeyim ya. Ben challenge yapıyorum burada. Maçı kazanma derdine düştüm. Kekliği düz ovada avlarlar.
Başka?
<laughs> Nerede la bu adam? Jet neredesin kız? Hacı ölsene bir.
Dikkat! Alın siz, ben kaçar.
Hey.
Buradayım amigo. Yolda. Bomba!
Oğlum nasıl ölmedi o adam?
Çanta yolda. Dolduruyorum.
Oğlum nereye gitti bu?
Çanta yolda.
Oha! Adama dedim ki gel bana kafa at. <laughs> Oğlum adam içeri girmiş.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yes be! Ultim hazır. Bomba!
Ay tek yedim. Yürüdüğüm yerde de nasıl tek yedim onu da anlamadım. Oğlum bu adam her seferinde benden nasıl fazla adam vurmuş oluyor ya?
Dolduruyorum.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum ya. Benden daha kötüleri de var. Hani görün.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bomba! Ben kaçar. Eğlenmeye hazır mıyız? Çatırdattım.
Bir düşman kaldı.
Adam headshot yedi ölmedi. Abi kafayı yiyeceğim ya. <laughs>
Çekilin yolumdan.
Yok ya. Bıçakları çekti geliyor.
Geri bas. Bomba dostum yolda.
Ultim hazır.
Bomba!
<laughs>
İndirdim.
Adamla oynadık mı?
Çanta yolda.
Ya sen ne şerefsiz bir adamsın ya. <laughs> Buradan da maçı vermezler herhalde. Diyecektim ki kazandık. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum canlar. Onun için tek maç halinde paylaşacağım. Benim bütün kolsuzluğuma rağmen maçı kazandık canlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ya o kadar rezil anlara rağmen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın canlar.